Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. ASFAT tarafından Pakistan donanması için inşa edilen PN MİLGEM korvetlerinde Türkiye, Pakistan, Avrupa menşeli silah sistemleri kullanılacak. Albatros NG hava savunma sistemi, 2x3 adet P-282 hipersonik satıhtan satha güdümlü mermi sistemi, 1 adet 76 mm Süper Rapido baştopu, 2 adet üçlü lançerli torpido fırlatma sistemi, 1 adet Gökdeniz yakın hava savunma sistemi, 2 adet Stap 25 mm UKSS, Yakamos Karina'ya monteli sonar, Hızır torpido karıştırma, aldatma sistemi, Smart S3 boyutlu arama radarı, STIRMK2EO atış kontrol radarı, Edvan savaş yönetim sistemi, Ares 2N radar elektronik destek sistemi. PN MİLGEM'de Albatros NG hava savunma sisteminin yer alacağına ilişkin ilk görseller daha önce ortaya çıkmıştı. Projenin ilk aşamalarında 16 adet Çin menşeili HHQ-16 orta irtifa hava savunma füzesinin yer alması planlanıyordu. Albatros NG sistemi, soğuk atım tipi dikey atım sistemi, atış kontrol birimleri ve CAMMR orta menzilli hava savunma füzelerini içermektedir ve kara platformlarına da uyarlanabilmektedir. Gemi savar mühimmat seçimi olarak Pakistan'ın hipersonik hızlara ulaşabilen gemi savar balistik füzesi P-282'nin PN MİLGEM'e Pakistan açısından stratejik bir önem katacağı değerlendirilebilir. Yüksek hızları sayesinde hem uzun menzile sahip hem de manevra kabiliyetlerinin katkısıyla önlemesi zor olan gemi savar balistik füzeler düşman gemilerinin yanında karadaki stratejik unsurlara saldırı için de elverişlidir. 2020'de kamuoyuna duyurulan P-282'ye ilişkin herhangi bir görsel bulunmamakta. Birçok farklı ülkeden silah ve sensör sistemini barındıran PN MİLGEM, potansiyel ihracat müşterileri için MİLGEM tasarımının ve Edvan Savaş Yönetim Sistemi'nin esnekliğini de ortaya koymakta.